Seninle tersini yapmak büyük bir hataymış Aslı.
Ay yetişti mi? Anca kızar mı? Kız nasıl yoruldum anlatamam.
Aslı bunlar ne?
Baba,
Kıyamam. Borcun harcın var ve sanırım ülkeyi terk ediyorsun.
Yo borcum harcım yok, hatta alacaklıyım.
O zaman peşinde belalı adamlar var ve o yüzden kaçıyorsun.
Başında belalı kimse yok. Ay ne saçmalıyorsun anlamıyorum Selin.
O zaman neden bütün evi toplayıp getirdin? Alt tarafa iki üç günlüğüne tatile gideceğiz.
Ha bunlar mı? Hangisini alacağıma karar veremeyince.
Sen de bütün evi götüreyim dedim.
Abartıyorsun tatlım, biraz garantici birazcık da kararsız olabilirim.
İki yüz dört sayılı İstanbul-Antalya seferi uçağı için son çağrı.
Hadi bak gidelim, uçak için son çare.
Çok heyecanlıyım. İlk kez uçağa bineceğim.
Sakin ol tatlım. Gözünü kapatıyorsun, uçuyoruz, açıyoruz, iniyoruz. Ben her hafta uçarım.
Umarım ben de senin gibi rahat ve huzurlu bir şekilde geçiririm.
Geçirirsin hayatım, kemerini tak ve gözlerini kapat. Ay ay ne oluyor, düşüyor muyuz?
Yo, ne düşmesi, uçuyoruz.
Zaten düşmek için önce uçmak lazım. Aman Allah'ım, öleceğim.
Ne saçmalıyorsun? Düşmeyeceğiz. Ee, bak havadayız, ölmeyeceğiz.
Doğru söylüyorsun, böyle ölmez yok oluruz. Kara bahtım, kör talihim, gencecik yaşta öleceğim ha.
Nene nene duydun mu? Düşüyormuşuz.
Nereye düşüyoruz evladım? Anam daha ikindi namazını kılmadım. Acaba düştüğümüz yerde kıble ne tarafta?
Hoca kıbleyi de sorduğuna göre gerçekten düşüyoruz.
Senin yüzünden öyle diyor. Na, namaz için soruyor teyze.
Ay desene, şimdiden cenaze namazımız bile kılınıyor.
Senin yüzünden.
Arkadaşlar bulunduğum uçak düşüyor. Nereye düştüğünü bilene benden bir telefon.
Bak duydun mu, o da düşeceğimizi söylüyor. Allah'ım neden ben, neden?
Senin yüzünden öyle diyor.
Hanımefendi ne oluyor? Ne bu panik?
Ben panik olmayayım da kimler olsun sahi neden bu kadar rahatsız? Uçak bir tek beni mi düşürüyor?
Hanımefendi düşmeyeceğiz. Sadece ufak bir teknik sıkıntının yüzünden ufak bir iniş yapacağız.
Ne? İniş mi yapacağız? Allah'ım, yoksa kötü kalpli korsanlar tarafından kaçırılacak mıyız? Neden ben, neden?
Ne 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 düşmüyor musunuz? Kötü Korsanlar tarafından kaçırılıyormuşuz.
Deme ay yoksa Karayip korsanlar mı kaçırıyor? Bak bakayım içinde Johnny de var mı?
Teyze sen...
Arkadaşlar yanlışlık var, düşmüyoruz, kaçırılıyormuşuz. Nereye düştüğümüzü ben, bilene benden bir tropikal meyve.
Teyze sen... Allah'ım nereye düştüm ben böyle? Ya bir durun, sadece iniş yapacakmışız. Uçmak, düşmek, kaçmak ya da uçmak yok.
Üstelik adaya değil Gömer Havaalanı'na.
Arkadaşlar no, yanlışlık var, normal bir iniş yapacağız. Nereye indiğimizi bilene benden bir uçak bileti hediye.
Bari Johnny'yi görseydim evladım.
Teyze sen bu yaştan sonra Johnny değil anca Azrail'i görürsün. Ne yani şimdi düşmüyor muyuz?
Hayır tabii ki de hanımefendi.
Kaçırma da yok.
Hanımefendi siz ne yaşıyorsunuz? Normal bir şekilde indik.
Madem öyle ne bu panik hali canım, Allah Allah, boş boşuna heyecan yaptık.
Yine mi sen sürekli uçakta olay yapmaktan vazgeç. Sayende başka görevlerde yer alamıyoruz.
Ama şey bir dakika, birazcık panik atağım tutmuş olabilir.
Biraz ürke ayaklandı. Ürke. Yürüyün gidiyoruz. Merkezde bas bas. Panik atak götürür seni. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyız. Polisler geldi. Uçağı güven altına aldılar. Bu, suçluyu yakaladılar. Suçlu kim olduğunu bilene benden bir kelepçe hediye. Sen de gel söyle bakayım. Arkadaşlar sanırım suçlu benmişim. Bütün hediyeler yalan.
Evladım benim ikindi namazını kılmam lazım da kıble ne tarafta?
Gerçeği de alalım. En yakın cami avlusuna bırakırız. Hanımefendi dostlarımız.
Tatile mi geldim yoksa nakliyatçıda işe mi başladım belli değil. Allah'ım sen söyle, asıl benim günahım ne?
Çocuklarımız için berrak, duru ve şafak yarınları seçin. Beduşa.